Guddan henüz eve gelmedi. Neyse. Şimdi iznini isteyeceğim. Guddan'ı telefonla ararım. Sen kendine iyi bak, tamam mı?
Akşat Cindal kahrolsun. Akşat Cindal kahrolsun. Akşat Cindal kahrolsun. Akşat Cindal kahrolsun.
Orada neler oluyor böyle?
Akşat Cindal kahrolsun. Akşat Cindal kahrolsun.
Gidip bakalım.
Gel.
Akşat Cindal kahrolsun. Akşat Cindal kahrolsun.
Tanrım.
Akşat Cindal
Ne yapıyorsunuz?
Ne böyle?
kahrolsun. Akşat Cindal kahrolsun.
Durun bir saniye.
Ne yapıyorsunuz?
Akşat Cindal kahrolsun.
Bu da ne böyle? Lütfen.
Ya içeri nasıl girebilirsiniz?
Akşat Cindal kahrolsun.
Ama
Kim bu insanlar?
Toplumumuzda bir katilin yeri yok. Restoranını kapatmak zorundasın.
Hiçbirimiz onun restoranında yemek yemeyeceğiz. Kimse yemeyecek.
Neler söylüyorsunuz siz?
Lütfen beni dinleyin. Oğlum masum. Asla böyle bir şey yapmaz. Bana inanın lütfen.
Babaanne, bırak onlarla ben konuşayım. Lütfen anlamaya çalışın.
Durga lütfen. Durga dinlemeyecekler seni lütfen.
Pankaj, onları dışarı çıkar. Çıkar onları.
Hepiniz dışarı çıkın hadi.
Akşat Cindal kahrolsun.
Hayır, restoranı
Hepiniz dışarı.
Akşat Cindal kahrolsun.
kapatmadıkları sürece ayrılmayacağız.
Hadi herkes
Akşat Cindal
Bizi dışarı
dışarı çıksın.
kahrolsun.
atamazsın.
Akşat Cindal kahrolsun.
Hepiniz dışarı çıkın.
Bırak beni. Bizi
Akşat Cindal
Lütfen
kovamazsın.
kahrolsun.
hepiniz dışarı çıkın hadi.
Akşat kahrolsun.
Kibirlerine bak. Kibirlerine bak. Artık sadece burada protesto edeceğiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.